Baba denilince zaten bütün hayatım bitiyor. Bugün baba konuşulduğunda ben ben bitiyorum. Baba konuşulduğunda ben ben değilim. Baba çok ayrı bir şey. Ailen çok ayrı bir şey. Uzak şehirlerde de değilim. Aynı yerdeyim. Şu caddeden geçse babamı, babamı bilmem. Onu unuttum. Hayat bana o kadar zor şeyler yaşattı. Çok zor. Zannetmeyin her şey lay lay lum diye bir şey yok. Neler tattım. Neler yaşadım. Annem bak hasta oldu. Neden benim için? Evladı için. Onlar gidince ne yapacağım? Hayat şimdi lay lay lum. Düşünsene. Babama bir gün bir şey olduğunda, bir gün ben babamın o halini mi göreceğim ya? Ne kadar acı bir şey değil mi? Sana çok ihtiyacım var. Şu dönemde sana çok ihtiyacım var. Sana belki yanlış yapmış olabilirim, hakkını bana gerçekten helal et. Özür dilerim, sen bir babasın. Psikolojim hiç normal gitmiyor.